Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki tane yufkadan çıtır bir börek yapacağım tavada. Şimdi hemen malzemeleri size göstermek istiyorum. Bakın, bir çay bardağı sütüm var, bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta, iki tane yufka. Böyle göstermek istiyorum. İç harcı içinde 10 gram beyaz pirinç, 10 gram kaşar, bir tutam maydanoz doğradım hepsini. Şimdi yapılışına geçmek istiyorum. Şimdi kabımı alıyorum, sütümü koydum, sıvı yağımı koyuyorum, yumurtamı da koyuyorum. Şimdi çırpacağım. Hemen yufkamı alıyorum. Güzelce sereceğim. Şimdi içine, üstüne sütümü döküyorum. Her tarafına yaydım. Şimdi ikinci yufkamı üzerine koyuyorum.
Şimdi tekrar aynı şekilde sütü döküyorum. Şöyle katlıyorum üzerine. Şimdi diğer tarafını katlıyorum. Şimdi peynirimi şu şekil içine koyuyorum. Çok basit, hemen sahurda 10-15 dakikada yapabilirsiniz. Bol peynirli. Şöyle koydum.
Bakın böreğim. Şimdi tavamın altına margarin sürdüm. Şimdi tavamın içerisine koyuyorum. Şu şekil koydum. Üzerine kalan iç harcı döküyorum. Sütü. Kapağını kapatacağım. Ocağa üstüne götüreceğim. Altını kısacağım. Pişirmeye başlayacağım. Bakın böreğimin altı kızardı. Şimdi hemen çevirmek istiyorum. Kabın yardımıyla. Bakın şu şekil çıtır çıtır. Bakın böreğimin altı kızardı. Şimdi kabıma alıyorum. Şöyle çevireyim. Bakın çok güzel kızardı. Yaklaşık yarım saat kızardım. Şimdi sunum tabağıma alacağım. Böreğimi sunum kabına aldım. Dilimledim. Bakın üstü altı nar gibi kızardı. Çok güzel bir börek oldu. Çok kolay. Bu arada videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayınız. Abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.